BİM'den makyaj fırçası temizleme cihazı aldım. Gelin beraber deneyelim. Ürünün fiyatı bu arada üç yüz elli T L'ydi. Bence bir tık fazla gibi geldi bana ama bilemedim. İçinden şu ürünler çıkıyor. Eksiksiz bir şekilde geldi bu arada. Gayet güzel. Şöyle bir fanusumuz var. Fanusumuzun içine yüzlük ama jeli damlatacağım. Bioderma'dan bu da. İki pompa yeterli diye düşünüyorum. Ve ben hazır ve nazır bir şekilde şu şekilde size göstereyim. Böyle yapıyoruz. <laughs> Ve direkt şu şekilde şimdi size göstereyim. Görüyor musunuz? Ucu böyle oluyor ve ben, bu çok iyi bence. Çok korkuyorum su falan sıçrar diye ve geçen sizinle beraber deneyeceğim. Bunun nasıl olacağını hiç bilmiyorum. Şöyle yapalım. Ay. Hmm. Bayağı iyi. Belki biraz su da damlatabilirmişim bu arada. Biraz daha ekleyebilirmişim. Ay resmen temizledi. Bir saniye. Ama kuru da lazım şu anda. Böyle kalacak mı şimdi bu? Tamam, biz bunu sonra şöyle yapalım. Tüm fırçalarımızı bu şekilde temizleyelim. Ondan sonra bir de duru suya yapalım. Ve sonucu görelim. Ay bakın. Çok iyi oldu. Um, galiba biraz kaldı ama içinde. Biraz daha yapalım. Su biraz eksik yapmışım. Biraz ben bir su katayım şuna. Suyun rengini görebiliyor musunuz? Zaten bayağı da şey oldu. Galiba biraz fazla koymuşum. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi fırça başlığımızı falan değiştireceğiz. Şu şekilde nasıl olacak bilmiyorum ama. Şurada bir şey var. Bakın görebiliyor musunuz? Ama ben onu bayağı <laughs> derine bastırmışım. Alamıyorum şu an, bir saniye. Evet, yaptık. Evet, suyumuzu doldurduk. <laughs> Çok korkuyorum. Ay, ay bir saniye. Şu şekilde görüyorsunuz. Bu arada bayağı iyiymiş, biliyor musunuz? Sıfır şaka, çok iyi. Ay, çok korkuyorum. Ay yapıyor, hiç ses çıkarmıyor. Çünkü bu sefer fazla su koydum ya. Bakın. Ama az mı yapıyor bir saniye? Yok. Çok hızlı yapıyor. Sıkıntı yok. E, suyun içinde azalıyor su. Bir saniye. Sen anlıyorsun değil mi? Bak merak edersin. Şu şekilde. Şu şekilde oluyor. Biraz bunu temizlesem. Sonra geliyorum. Bu şekilde şeffaf bir kavanoz aldım. Temizlediklerimi bunun içine koyuyorum. En sonunda bunun içine de biraz bir karıştıracağım ki çok iyi bir şekilde temizlensinler diye. Sıra allık fırçamda. Bunu o kadar fazla kullanıyorum ki bu arada yani. Güzel bir şeyler çıkacak diye umut ediyorum. Bu fırçamı da temizleyen içine atıyorum bu şekilde. Şimdi sıra kontur fırçamda. Bundan, bundan daha da ümitliyim çünkü kahverengimsi renkler çıkacak, öyle düşünüyorum. Şimdi hemen onu deneyelim. Evet, şimdi kontur fırçamı temizliyoruz. Bu biraz değişik, dengesiz bir şey oluyor buna. Ne oluyor anlayamadım gerçekten.